Balıkesir'in Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü, geniş çaplı asayiş narkotik ve huzur uygulaması gerçekleştirdi. Akşam saatlerinde başlayan operasyonlarda vatandaşlar, güvenlik güçlerinin varlığını hissetti. Suç işlenme potansiyeli yüksek olan mahalle, park, bahçe, meydan ve umuma açık yerlerde asayiş, trafiğin yoğun olduğu farklı hareket noktalarında ise, trafik yönünden şok asayiş ve trafik denetimleri yapıldı. Operasyonlarda iki yüz elli personel görev alırken, bin yüz yirmi üç şahıs sorgulandı ve on aranan şahıs yakalandı. yüz on altı gram metamfetamin maddesi, sekiz gram bonzai uyuşturucu maddesi, altı gram esrar maddesi, hassas terazi, uyuşturucu madde içiminde kullanılan bir adet pipe aparatı ile uyuşturucu ticaretinde kullanılan çok miktarda para ele geçirildi. Ayrıca uyuşturucu madde ticaretinden dört şüpheli şahıs gözaltına alındı. otuz umuma açık işyeri denetlendi.